Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, gördüğünüz gibi çarpma işlemlerini yapacağız. Evet, ama başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak, aboneliğinizi, like'larınızı çok bekliyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Evet, burada ne sorusu varmış? otuz sekiz çarpı sekiz. Evet arkadaşlar, ilk önce sekiz kere sekiz. altmış dördün dördü. Ee, elde var altı. yedi, yirmi dört. yirmi dörtten altı da otuz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu sıfırı yanlış yapmışım. Heh. Sıfır. Evet, üç yüz dört. Şimdi yirmi dört çarpı yedi. Şimdi yirmi dört çarpı yedi yirmi sekiz var iki. Evet, sonuç yüz altmış sekiz. Şimdi yirmi altı çarpı dört. Altı kere üç, yirmi dört. Elde var iki, altı, bir de on. Evet, yüz dört. dokuz kere beş. kırk beşin beşi. Elde var dört. beş dokuz. Evet arkadaşlar. Bu da doksan beş. Evet arkadaşlar. Bu çarpmayı beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Öptüm, bay bay.